Ee, Huriye, sevgili Huriye, senin e, eşinden önce ailen mi sana sırtını döndü?
Öyle bir şey yok.
Ben.
Ailenle aran, senin ailen.
Hayır, ben döndüm.
Sen ka e, kaç?
Görüşmek istemiyorum onlarla. E, bir an önce hakkımı aldım, sırtımı da döndüm. Ama yakamı bırakmıyorlar.
Beş tane kız kardeşsiniz.
Altı kız, evet beş.
Beş kız, iki tane de erkek kardeşim var. Toplam kaç çocuk?
Sekiz.
Sekiz. Senle beraber e, sekiz.
Evet. Evet.
Altında aslında altı kız, iki erkek.
Evet.
Peki e, şimdi sen sırtını e, annene mi döndün, abilerine, kız?
Hepsine döndüm. Annemi de görmek istemiyorum.
Annene de. Neden?
E, çünkü beni bastonla dövdü e, torunuyla birlikte. Benim çok gücüme gitmişti. E, ye,
Ne zaman dövdü?
yeğenim üstüme şey yaptı. Yüzümü gözümü parçaladı. E, ben yakıştıramadım küçük bir kızın bana böyle yapmasına. Ve annem de onunla birlikte olup beni bastonla dövdü. Diğer yeğenim elinden aldı beni yani.
O sırada evli miydin? İki, yani süre
Evet, yeni bu olay işte bu mirastan önce.
mirastan önce.
Evet.
Yani iki bin on sekiz değil, iki bin on yedi, iki bin on altı falan. O zamanlar mı?
Evet olabilir. on altı.
Onu.
Yok on altı. on beş olabilir.
on beş civarı. O zamandan beri ya anneni ne zamandır görmüyorsun? Zan da lütfen.
E, hiçbir zaman annelik yapmadı. Ben hiç annem olmadı benim. Annem varken bile yoktu, kusura bakmayın. Anneleri kötülemiyorum ama
Annene kim bakıyor şimdi?
e, parasını kim yedirdiyse, kime yedirdiyse onlar bakıyordur. E, ben bakmıyorum. E, çünkü kendi gelmiyor bana zaten. E, e,
Anne yetmiş yaşındaymış. Adı Safinaz mı?
evet. E, e, bana diyorlar işte annene bakar mısın? E, bakarım ama ben onların yanına gitmeye korkuyorum. Ben gene de bakarım anneme.
Annenin sana bir mesajı var. L E D'e verelim röportajı. Ekranlara gelsin.
Sövsünler, sövsünler, mesaj yollasın.
Huriye'nin annesi lütfen. Annen bak sana neler söylüyor.
Kadınlar beni aşağılıyor. Peşimi bırakın yani ne olur. Zorla seni sevemem ben. Benden ne istiyorsun?
Vazgeçme, Huriye'nin annesi Safinaz'ı buldu. Süleyman kızımdan iyidir.
Çocukların hepsinden görüşüyorum. Bir de Hürriye'nin, Hürriye bana kendini göstermiyor.
Neden size kendini göstermiyor?
Annem kızacak benim açıklığıma değil. Ama kızmam. Hiç de kızmam. E bir şey desem hocam dinlemez beni evladım. Gezmeye merak ediyor herhalde.
Peki bu yüzden hiç tartışıyor muydunuz kızınızla?
Yok, hiç taşmadım. Ne tartışayım? Tartım daha çok kötü oluyorlar. Yani yalvardım yani. Yalvardık olmadı. <laughs> Ne yapsak olmadı. Bıraktık. Madem öyle istiyor. Onun için Hürriye'yi ben hiç görmedim ama. Yani çocuğum, kızımdır yani. Özledim çok. Ama niye yapayım?
Huriye'nin eşi Huriye'ye şiddet uyguluyormuş Süleyman Bey. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ne, onu ben ne bileyim, ben niye karışayım ona? Ben Süleyman'ı severim. Süleyman iyidir. Yani kızımdan iyidir o. O da ister mi ki karım öyle açılsın, böyle açılsın? İstemez. Süleyman iyidir. Çok iyidir. Kızımda iş yok. Süleyman da öyle çirkin bir adam değildi, güzeldir. Onu beğenmeyecek ne var? O senin kocan. Çirkin de olsa beğeneceksin kocanı.
Anne Safinaz kızının görüntülerini gördükten sonra fikir değiştirdi. Benim öyle bir evladım yok.
Size uzun zamandır görmediğiniz kızının fotoğrafını göstereceğim.
Biliyordum böyle olacağını.
Değişmiş mi sizce?
Çok değişti. Çok açıldı. Gençsin, istersin birazcık acıklık ama senin bir kere annene babana bakacaksın. Terk etmek istiyorum onu. Öyle bir evladım yok ben. Ben özledim kızımı da. Özlemedim.
O da sizi özlemiş.
O beni hiç özlemesin. Ben Hürriye'yi terk ettim. Senin istediğini yapsın.
Size torununuzu da göstereyim Bengisu'yu.
Torun da aynı öyledir. Çocuklar yazık.
O beni hiç özlemez diyor. Hiç özlemedin mi annen? Ne tatlı kadın.
E, özledim.
Ee, şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Ben ama ben önemli bir şey
Annesi olarak yani bir annen konusu.
Evet söylesin.
söylemek istiyorum. Ben kendi telefonumu bile e, anneanneme vermiş e, biriyim.
Evet.
Annemle sırf görüşebilsinler diye. E, ama onun telefonunu bile aldı, almışlar elimden.
Herkes arıyor, beni aramıyor.
Ben sonradan öyle bir şey duydum. Yani hiç görüştürmüyorlar zaten bizi anneannemle.
Siz evine gitseniz ne olur peki Safinaz Hanım'ın evine gitseniz?
Ya biz dayımdan <laughs> korkuyoruz açıkçası.
E, oğlu beni döver. E, yani benim küçük kardeşim.
Aynen.
E, tehlikeli bir tip. E, korkuyorum ben ondan.
Yani kendi biri.
Nasıl gideyim?
Hı? Gidemezsin yani.
Gidersem belki bu dünyadan yok olurum.
Niye yok olacağım?
E, öldürür. E, tuhaf yani. E, diğer kızlar da öyle gidemiyor, korkuyorlar.
Ya yayında söyleyemiyorum ama yani madde kullanamıyorum.
E, çekiniyorlar.
Diyor ki hatta benim kızım diyor e, şeyden daha yani Süleyman damadım Süleyman kızımdan daha iyidir diyor.
E, zaten bunlar damat heveslisi. Kendi evlatlarını hep ikinci plana atan insanlar. Biz hayatta hiçbir zaman bunların çocuğu olmadık. Bunlar torunlarını sevdi, yeğenlerimizi sevdi. Bizi bir türlü sevemediler. Neden bizi sevmiyorlar bilmiyorum. Ne yaptık biz? Niye sevmiyorlar bizi ya? Çok üzgünüm ben. Babam da öyle. Herkesi seviyordu. Komşunun çocuklarını seviyordu. Ama bizi hiç kimse sevmedi. Ben yıllarca bunun acısını yaşadım. Bu kadar böyle neyiz biz? Niye bizi sevmiyorlar? Ne yaptık biz bunlara evlat olmaktan başka? Yıllarca halı dokuduk, bunları yükselttik. Ne yaptık? Niye sevmiyorlar? Anne beni niye sevmiyorsun sen? Hiç sevmedin.
Gelsin mi annen? Annem burada.
Gelsin.
Gelsin mi annen? Hadi gelsin Huriye'nin annesini alalım.
Gelsin.
Ay.
Bir çığlık attın.
Anneannemi de uzun zamandır görmüyorum.
Evet anneannem burada. Arkadaşlar ve şu anda yürüyemiyor biliyor musun annen? Yanına gitmek istemez misin?
Gide biz mi gidelim?
Hadi buraya gelince bilmiyorum siz bilirsiniz neyse nasıl isterseniz. Ta arkadaşlar tabii Kocaeli'nden buraya. Bir yardım edin mi? Geldin. Böyle gelin. Annen. Şöyle bir yüzü, kızların yüzüne bakmıyor. Bir çevirelim şöyle bir biz de bir görelim. Nasılsın canım?
İyiyim. Olsun. Siz nasılsınız?
O benim annem değil.
İyisiniz?
Çok değişmiş.
Nasıl senin annen değil?
Bilmiyorum, çok değişik geldi bana.
Tamam Zuhal ben hallederim. Tamam. Teşekkürler canım. Senin annen değil mi?
Çok zayıflamış.
Değil miyim senin annen yavrum?
Çok zayıflamış.
Değil mi?
Hı?
Annenim ben senin yavrum. Annenim ama sen yapamadın yavrum. Ne yapalım? Kaderimiz böyleymiş.
Annen tabii.
Of ya.
Annen olmasa seni görmeye geldim. Hiçbir yerde görmedim seni. Ama burada gördüm seni. Annen değilim, ben annen değilim. Annenden hiçbir şey duymadım. Niye, niye öyle söylüyorsun? Annen seni sev.
Çünkü duymadım.
Anne evladını
Sen hep oğlum sevdin. Beni hiç sevdin mi?
sevdim yavrum, sevdim.
Sevmedin.
Yalan.
Dünyayı yıkıyorsun. Bizim için ne yaptınız?
Yok yok. Yok yavrum yok. Öyle deme. Çok öyle yani olmayacak işi söyleme. Olacak işi söyle. Hiç anne oğlunu tutar da kızını adar mı? Hiç atmaz.
Bana sırtını dönmedin mi anne?
Yok sana sırtımı niye döneceğim yavrum, siz ufak.
Torununla birlikte sırtını dövdün. Beni baslan, bastonla dövdün.
Sen öyle anladın yavrum.
Benim kalbim çok kırıldı.
Yok.
Sonra gittim ben de İzale Şuyu davası açtım.
Sen yanlış yaptın yavrucuğum, yanlış yaptın. Allah var.
Ben yanlış yapmadım.
Ben hayatta yanlış yapmadım. Evlatlarıma, kız evlatlarıma hiç yapmadım. Ne oğlana ne kıza yap, yaptım. Kızları daha önce tuttum. Ama bilmedin seni yavrucuğum. Sana öyle geldi. Öyle bir, öyle geldi sana.
Safinaz teyzeciğim.
Ha kızım.
Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın, iyisin?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Hamdolsun.
Seni yorduk buraya kadar. Ne zamandır görmüyorsun kızını?
Dört.
Çok zamandan beri görmüyorum kızımı.
Çok zaman ne kadar? Ha, kaç yıl?
Kaç sene oldu kız?
iki bin on sekizden beri.
Dört, beş, dört yıldır görmüyorsun.
Ya, ya. O kadar döndüm öteye bir ama kimseye bir şey, şey yapamadım. Göremedim kızım. Ama
Çocuklar sana geliyor mu başkaları? Hiç kimse seni ziyaret ediyor mu aşkım benim?
ha,
Ha?
beni çocuklar yani kimse de gelmiyor bana.
Evet. Yalnızmışsın o evde.
Yalnızım.
Yazık değil mi annene? Kim seni öldürecek oraya gitsen bir
Ama
Çok istedim, çok istedim gelsin diye.
Huriye'ye?
Hiç gelmedi.
ama ben e, annem bana gelsin diyorum, vermiyorlar.
Kendi gelmedi.
Ger- gerçek doğru söylüyorum.
O benden, bu benden uzaklaştı ya.
Ha.
Yani bizden uzaklaştı. Bir daha bunu ben hiç görmedim. Çok göreyim diye istedim ama görmedim.
Ah şeyim bozuldu.
Görünmedi bana, hiç kaçtı benden bu.
Tatlım benim. Şöyle yapalım, nasıl yapalım? Şunu da bir kemere baksanız arkadaşlar.
Oturalım mı biz?
Kemerim attı. Bir at takalım bunu hemen hızlıca. Ay şunu bir dakika. Seni şöyle, ben sen şey... oraya geç bakalım. Bir yardımcı olsana Zuhal. Bir bak, bu da torunun. Bengisu'yu ne zamandır görmüyorsun? Hı. Ya şunu arkadan tak Zuhal.
Kimsin ya, tanımadım seni.
<laughs> Tanımadı beni.
El geriye alalım. Geriye alalım lütfen.
Çok değişti.
Ha?
Çok değiştim, tanımadı beni.
Evet. Tanımadın mı Bengisu'yu?
Ben sen misin?
Evet benim.
Ha?
Niye kızım, niye yavrum böyle değiştiniz çok yavrucuğum ya?
Nasılsın?
Yani büyüdüm. <laughs> Çok küçüktüm en son görüştüğümüzde.
Bunu taksana. Ne kadar nasıl değişmişler? Nasıldı Bengisu?
Ne bileyim, çok yakınıydı bana, çok böyle çok iyiydi ama sonra bozulmuş bu yavrum.
Ya bozulmadı <laughs> bana ne? Ben hep aynıyım.
Çok bozuldunuz yavrum, çok.
Yok bozulmadık, bozulmadık.
Değiştiniz çok yavrum.
Yazık.
Sen kovdun bizi. <laughs>
Ne? Ne korktun?
Safinaz Hanım siz mi kovdunuz?
Yok, hiç korkma.
Evet.
Ha?
Evet kovdu, kovdular.
Nasıl kovdu Huriye seni anne?
Sırtını bana döndü. Çok üzüldüm ben. Hatta o gün sarma yapmıştı. Niye yedin dedi. Ne olur yesen, ben senin evladın değil miyim?
Hayır, öyle bir şey olmaz.
Hadi geç annenin yanına.
Dedin anne.
Tekrar.
Öyle bir şey olmaz.
Ha? Nasıl yani?
E, ana, ana evladını her daim tutar. Ama siz hep yanlış anladınız yavrum. Çok ayıp yaptın. Yanlış anladın sen. Sen bir şey diyeceksin de ben sana kızacağım, ben sana darılacağım yavrum. Öyle bir şey yok.
Beni sevmediler diyor Safinaz teyze.
Niye sevmemişim? Sevmesem büyüt.
Sevmediler. Demiyordu.
Ya hiçbiri kim kavga yapardınız. Kendi kendinize konuşmuş yapmazdınız. Ben hiç anne evladını sevmez mi? He? Ben kaç senedir beri seni arıyorum. Gittim bir daha yoksun.
E çünkü korkuyorum gelmeye.
Niye korkuyorsun?
Ben söyledim, annemi getirirseniz ben bakarım dedim. E, vermiyorlar çünkü maaşını alıyorlar.
Yok be.
E, evet anne bak yok be deme,
Evet.
Bana, bana evladım
koruma.
Bilmiyorsun ki.
için kimse demez bir şey. Kimse karışamaz bana. Ama sen beni aramadın, sormadın ki hiç. Annen hiç nereye biliyordu annen gidecek oraya.
Ben nasıl arayayım seni? Ben e,
Annen hiçbir yere gidemez.
Yürüyemiyor, yürüyemiyor. Nasıl gelsin Huriye?
He, yürüyemiyorum.
yok. Ama
He.
Baksana zavallıma.
siz bir durumları bilmiyorsunuz. E,
Ya evet.
Anlat ki bilelim.
gerçekten gidemiyoruz yani, anlamıyorsunuz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ee, Muhammed Ali dayımın eşi e, teyzemle haber gönderttiriyor.
Anlıyorum, anlıyorum.
İşte annem e, babasının e, yani yet- ölüm aylığı aldığı için herhalde onların parası kesilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Diyorlar ki işte madem hani alıyorsun bu parayı o zaman annene sen bakarsın filan.
Ben para için değil zaten anneme bakarım dedim.
Yenge, yengem şey teyzemle şey yolluyor işte haber yolluyor annesine o baksın o zaman filan diye.
Ya annesi, annesi de kendi kendine bakıyor. Kimseden bakılmak aramıyorum ben.
Ya ya öyle
Beni kim bakacak beni?
Ya burada da
ya
Ben bakıyorum
yürüyemedi.
başımızın üstünde yerin var anneanne, tabii ki de bakarız biz sana.
kendime.
Teyzeme de söyledik hani biz bakarız zaten ama hani
Ben bana bak.
Dinle, dinle.
bize getirmiyorlar dedik.
Anneanneni dinle. Anneanneni dinle.
Evet.
Söyle.
Ee,
Hiçbir zaman yani çocuklarımı ayırmadım birbirinden. Hiçbir zaman ayırmadım ama çocuklar kalabalık olunca öyle geliyor onlara.
Evet. Sekiz çocuk.
Öyle geliyor. Annem bizi sevmiyor. Niye sevmeyeceğim sizi?
Annesiyle konuşsunlar.
Ben sizi, siz benim evladımsınız. Ben evlat bir ayrılmaz. Ana hiçbir ana hiçbir evladı ayırmaz birbirinden. Hepsini ister ki hepsi iyi olsun, has olsun diye. Ama evlatlar, evlatlar biraz şey oldu. Böyle aynı kız evlatlarım da öyle, oğlan da öyle. Yani huyunuz hiç ama annene benzemedi. Hep benzediniz bir başka tarafa.